Son üç yıldır üst üste altmış altı yıllık deneyim ve birikimi sayesinde rafları sadece ürünlerle değil, ödül ve başarılarla doldurmaya devam eden sıradaki şirketimiz iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında üst üste Çalışan Bağlılığı Başarı Ödülünü kazanırken bu yılda en iyi iş yeri unvanının sahibi oldu. Dolaylı istihdam dahil kırk beş bin çalışanıyla yıllardır üst üste Türkiye'nin en beğenilen perakende şirketi seçilen ve en çok kadın istihdamı yaratan şirketler arasında yer alan, çeşitliliği ahenk sayan bu aile, insanı kaynak olmaktan öte bir kıymet, bir değer olarak görüyor. Fonksiyon bazlı ihtiyaca yönelik yaptığı çalışmalarla çalışan bağlılığı oranını her yıl arttırmayı ve sürdürülebilir kılmayı başaran Migros Türkiye'yi kutluyoruz.
Migros'un olmazsa olmazlarından olan çalışan bağlılığı, liderlik, çeviklik ve yetenek odağı alanlarında kendi çalışanlarımızın değerlendirmeleri sonucu dört yüz şirket arasında Türkiye'nin en iyi iş yeri seçilmiş olmaktan mutlu ve gururluyuz. Bu ödül ve Migros tabelasının parladığı her bir gün için seksen bir ilimizde var gücüyle çalışan tüm Migros ailesine şükranlarımı sunuyorum.